Ben göreve geldiğim günden beri böyle bir şey soracaklar, böyle bir hazırlık yapılacak diye not tutuyordum Dünya Kupası ile ilgili.
Türk futbol tarihinin en iyi jenerasyonu.
Ülke sizden bir şeyler bekliyor.
Bir ülke için çok önemli.
O zaman da imkansız gibi gözüküyordu aslında ama.
Bu benim için de bir fırsat dedim. Sesimle eşlik edeceğim bu büyük başarıya.
Yani benim hala tüylerim diken diken.
Fantomların da iki taraftan gelmesi, eşit bir şekilde gitmesi, konuşma yapmamız. Tabii insan tüyleri diken diken oluyor.
Pilotlarla göz göze gelip orada bir selamlaştık onlarla. Onu çok iyi hatırlıyorum.
İnanılmaz bir rüyaydı.
İşte uyuyamda dişlerim elime geliyordu.
Allah'a şükürler olsun. Bugün ayaktayız.
Herkes daha büyük şeyler beklemeye başladı.
İkimiz de çıksaydık finale, kabus finali olacaktı. <laughs>
Hakikaten insanın içini acıtıyor. Kızdım, üzüldüm. Çok istemiştim. Yani belki de benim son hayalim olacaktı futbolda. Keşke olsaydı.